yirmi beş metreye giriş yapınca duba ve kaldırım arasına direksiyonu dümdüz tutarak ikisinin arasına düzgün gidin. Yerdeki ok işaretinin bulunduğu yerde çizgi çizilmiş, aracın son çizgiye kadar gitmek zorunda ve burada duruyoruz. Son dubaya geldik, durduk. Şimdi geriye alıp dümdüz aynaları kontrol ederek geri gideceğiz. Aynamız yerdeyken düzelttik. Dümdüz görmek için geri gidiyoruz. Gözümüz sağ ve sol aynalardan arkayı görecek şekilde dümdüz ilerliyoruz. Eğer aracınız sağa yanaşırsa geniş tarafa doğru sola döndürürüz. Sola yanaşırsa geniş taraf sağ olur, sağa döndürürüz. Ona göre ayarlamayı yapın. beş tane duba var. Geri giderken önünüzde dört dubayı geçtiğiniz zaman beşe varmış oluyorsunuz ve duracaksınız. Şimdi dümdüz L parkına doğru ilerleyeceğiz. Vitesi bire aldık ve yarım debriyajla yavaşça kalkış yapıp ileri doğru gidiyoruz. L parkına gittiğinizde sağ tarafa aracınız biraz yanaşarak üçüncü dubanın sonuna kadar gidiyorsunuz. Orada yerde tekrar çizgi var ve aracınız çizgiye kadar gitmek zorunda. Son çizgiye kadar gidip aracımız duruyor. Birazcık öne doğru geldik. Şimdi geriye alıyoruz. Size doğru sol tarafta geri giderken ilk gelecek olan duba aracın camın tam orta kısmına dengeliyor. Yani dirseğinizi kaldırdığınızda dirsek hizanıza dengeliyor. Orada durup ayağınız debriyaj ve frende sonuna kadar direksiyonu sağ döndürüp geriye doğru yavaşça gidiyorsunuz. Direksiyonu bozmadan aracınız iki duba arasına garaja girinceye kadar geri devam ediyorsunuz.
Biraz daha gel. Aynadan aracınızın garaja düzgün girdiğini görünce durup direksiyonu iki logoyu Dacia'yı düzgün hale gelecek şekilde döndürdük. Lastiklerimiz düzeldi ve dümdüz içeri giriyoruz. Aracınız içeri girdikten sonra dur, dubayı önünüzde görünce duruyorsunuz. Şimdi park tamam dedikten sonra çıkış için bire alarak öndeki dubayla aynanız yan yana gelecek şekilde ilerliyoruz.
Çok az daha.
Biraz daha ilerle. Tamam. Ondan sonra direksiyon sonuna kadar sağ döndürülür. Sağ sinyal açılarak çıkış yapılır. Eğer parktan çıkarken öndeki dubalara çarpacağınızı anladığınızda geri gelme hakkınız var. Durup geri geleceksiniz. Döndürdükten sonra tekrar ileri yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi paralel parka doğru ilerliyoruz. L parkını bitirdikten sonra siz paralel parka doğru gideceksiniz. Paralel parka giderken sağ sinyalinizi açın ve kendinizi paralel parka doğru hizalayarak, paralel olacak şekilde hizalayıp böyle yan yana gidip ikinci dubanızı kelebek camında yakalayacaksınız. Dubayı kelebek camı dediğimiz camda yakaladıktan sonra direksiyonu sonuna kadar sağ yapıp vitesi geriye alarak sol aynadan arkadaki dubaları geçip ikinci dubadan birazcık boşluk alıyoruz. Birinci dubayı geçtik. İkinci dubanın boşluğunu aldık ve duruyoruz. Ondan sonra direksiyonu, logoyu iki defa düzgün hale gelecek şekilde döndürdük ve dümdüz geri giderken sağ aynanın yanına duba gelecek şekilde ya da aynanızı dubaya götürecek şekilde gidiyoruz. Ondan sonra sonuna kadar direksiyon sol döndürülür ve aynanızda yeri görecek şekilde aynayı indirmişiz ve aracımızın lastiği sarı bölgeye gelip paralel oluncaya kadar geri gidiyoruz. Aracımız öndeki konsol dediğimiz direk ve duba hizalanınca aracımızın arka lastiği yerdeki parke taşlarının çizgileriyle paralel hale gelince parkınız tamam. Direksiyonu iki turla düzeltip parkım tamam dedikten sonra görevliler size çıkış için izin verecekler. Şimdi vitesimizi bire alarak sol sinyal eşliğinde direksiyon sonuna kadar sol döndürülüp parktan çıkıyoruz. Bundan sonrası gidip U dönüşüne girdikten sonra düz ileri gidiyorsunuz. U dönüşüne girerken sol sinyaliniz açık olsun. Yavaş yavaş gidiyoruz. U dönüşüne girerken sağdaki dubalara, çizgiye bakın ve sağa yanaşarak dubaları geçip orta kısmına gittikten sonra sonuna kadar direksiyon sol döndürülüp yerdeki ya da ipe doğru yavaşça biraz daha ilerleyerek yaklaşıyoruz. Durduktan sonra direksiyon sonuna kadar sağ yapılır. Vites geriye alınır. Geriye alındıktan sonra aracımız geriye giderken ortadaki dubalar aracın aynası ve direksiyonuyla paralel hale gelecek şekilde dümdüz oluyor. Düz olduktan sonra direksiyon sonuna kadar sola döndürülür.
Vites bire alındıktan sonra sol sinyalle yavaş yavaş yarım debriyajla U dönüşünü yapıp başlangıca doğru gideceğiz. Ve bundan sonrası başlangıca gidip sınavınız bitmiş olacak.